Artvin T V Haber Merkezi tarafından hazırlamış olduğumuz haberlerle karşınızdayız. Değerli izleyicilerimiz, ilk haberimizle başlıyorum. Artvin'e gelen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu bir dizi temas ve ziyaretlerde bulundu. İlk olarak Artvin Belediyesi'ni ziyaret eden İmamoğlu, Belediye Başkanı Demirhan Elçin ve belediye çalışanlarınca çiçeklerle karşılandı.
Artvin benim tabii her zaman özlemle andığım ve her zaman olmak istediğim bir yer. Ama bugünü Artvin ziyareti kabul etmeksizin böyle geçerken uğradık, dostlarımızı gördük. Hem yol üstünde Borçka'yı hem Artvin Belediye Başkanımızı, kısmet olursa da Şavşat'ı ziyaret edip esas varmak istediğimiz Ardahan'a Bal Festivali'ne katılmak üzere devam edeceğiz. Yarın Bal Festivali'ne katılacağız. Aynı zamanda e, teknik bir kısım katkılar, proje katkıları sunduğumuz güzel bir açılışımız olacak Ardahan'da. Artvin'de belediye başkanlarımızın çok özel ve çok değerli e, çalışmalarını e, görmek, hissetmek, vatandaşın memnuniyetini e, burada hissetmek beni ziyadesiyle mutlu etti. Artvin çok özel bir coğrafya. Türkiye'nin her noktasında çok başarılı insanlar olan bir yer. Balıklı Rum Hastanesi e, hafta içi ne yazık ki kötü bir yangın geçirdi. E, dün e, bir yangın günü oradaydım. Dün de e, yine heyetimizi yolladık, genel sekreterimizi ve yardımcılarını. E, hasar tespitleri yapıldı. E, İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak İstanbul halkı adına e, tabiri caizse e, neredeyse yüz elli yıl aşkındır şifa dağıtan böyle bir merkezin e, varlığına katkı sunma adına hazır olduğumuzu, bütçemizle ve bütün katkılarımızla hazır olduğumuzu kendilerine ilettim. E, hem orada başhekimle görüşmüştük. Bugün de vakfın başkanı beni aradı. Kendisiyle yine aynı duygularımı paylaştım. E, hafta içi bir görüşmemiz yapacak. E, görüşme yapacağız ve orada üzerimize hangi vazife düşüyorsa da yerine getireceğiz. Büyük geçmiş olsun, can kaybı olmaması hepimizin en çok sevindiği şey.
Artvin KOSGEB Müdürü Arif Ercan, kadın girişimcilik alanlarında pozitif ayrımcılıklarının olduğundan bahsetti. Devamında test analiz testinden ve işletme geliştirme destek programından söz ederek yüzde altmış yetmiş oranlarına kadar destek çıktıklarını açıkladı.
Biz bu desteklere tabii ki hani kadın erkek diye girişimci ayırmıyoruz. Bizim için öncelikli olan girişimci. Bazı noktalarda kadın girişimlerde pozitif ayrımcılığımız oluyor. İşte destek oranlarını artırarak ödemeler yapıyoruz. Test analiz desteğimizde de şöyle, işletme geliştirme destek programı içerisinde bu destek verilmekte. Yani tüm işletmelerimiz, özellikle imalat yapan işletmelerimiz ürünleriyle ilgili daha güvenilir olarak ürünlerin içeriklerini, detaylarını müşteriye sunabilmek adına, karşı tarafa belgeli bir ürün satabilmek adına test analiz desteğimizden faydalanabilirler. İşletme geliştirme destek programı iş, kapsamına veriliyor bu işletmelerimiz. İlk önce eğer kayıtlı değilse KOSGEB veri tabanına kayıt olmalı. Kayıt işleminden sonra yine online ortamda işletme geliştirme destek programı başvurusunu yaparak sonrasında bu destek programı içerisinde on bir tane desteğimiz var bizim. Destekler proje esaslı verilmiyor. Bu destekler e, başvuru yaptıkça ilk önce program başvurusu, sonra işletme ilgili faaliyeti yapar. Örneğin test analiz işlemi yapar. Örneğin e, fuarına gider. İşte örneğin belgelendirme e, işlemleri başlatır. İşlemler bittikten sonra faturalarla birlikte ödeme talebine geldiğinde biz ödeme işlemlerini yapıyoruz. Test analiz kapsamında işletmelere alınacak test, yapılacak ürünün C E testi ise yüz bin liraya kadar çıkabiliyor. Ama diğer testlerde C O E belgesi niteliğinde olmayanlarda elli bin T L'ye kadar bizim test analiz desteğimizden faydalanabilir işletmelerimiz. Bunun için işte üniversite laboratuvarları, TÜRKAK akredite kurumlar, e, T S E laboratuvarlarından ürünlerine yaptırmış oldukları testlerden destek kapsamında faydalanabiliyorlar. E, Desteklerimiz yüzde yapılan kurumun niteliğine göre yüzde altmış ile yüzde yetmiş beş oranında yapmış oldukları harcamalara destek verebiliyoruz. Özellikle imalat yapan işletmelerimiz, bu işte hani bölgemizde gıda imalatı da var, belki e, kooperatifler var. Bu kooperatiflerde e, yapılan hani yöresel ürünlerimiz var. Bu ürünlerin içeriklerinin ortaya konması, işte diğer ürünlerden işte balımızın, pirincimizin, e, pekmezimizin, sirkemizin diğer bölgelerdeki ürünlerden farkını ortaya koymak adına e, bu testler bence önem taşıyor. Bunlar belgelendirilmiş olur. E, Yasal bir şekilde ürünlerimize de etiketleri bu şekilde vurduğumuzda karşı tarafa daha güvenilir ve daha bir marka olarak bu ürünlerimizi satabiliriz. Girişimcilerimiz mutlaka bu konuda bu desteğimizden faydalansınlar.
Galatasaray Taraftar Dernekleri Federasyonu iki bin yirmi iki yaz dönemi istişare toplantısını Türkiye'nin dört bir tarafından katılan yönetim kurulu üyeleri ve özel katılımcılarıyla Artvin'de gerçekleştirildi.
iki bin altı yılında Sayın Özhan Canaydın'ın talimatıyla kuruldu. Ee, ve bugüne kadar da e, kulüple beraber e, ufak tefek e, pürüzlerimiz olmasına rağmen anlaşmalı şekilde devam ediyoruz. Bizim federasyonumuzun kuruluş amacı taraftar derneklerini bir araya getirerek bir büyük bütünlük sağlamak ve kulübümüze maddi manevi destek sağlamak amacı için kurulmuştur. Bunun için de uğraşıyoruz, bunun için de çabalıyoruz. Bundan sonra da tekrar devam edeceğiz çabalamamıza. Galatasaray Dernekleri Türkiye'de yirmi beş otuz bin tara-, milyon taraftarı olan bir kulübün her ilde, her ilçede, her beldede taraftarı ve derneği olan bir kulübüz. Onunla da övünüyoruz. Daha da büyüyeceğiz. Şu anda yaklaşık seksen beş tane derneğimiz var. Bunu önümüzdeki yıllarda Allah kısmet ederse daha farklı sayılara da çıkarmak için uğraşıyoruz.
Galatasaray Taraftarlar Derneği Artvin'de en ilk kurulan derneklerden biri. bin dokuz yüz doksan beş yılında rahmetli Mümtaz Delikanlı ve Yönetim Kurulu tarafından kurulmuştur. E, açılışında e, Galatasaray'ımıza Hacı Popescu'yu getiren hemşerimiz İrfan Kurtoğlu tarafından yapılmıştır. O süreçten bu sürece kadar Galatasaray Derneğimiz devam etmiştir. Ben devraldım. Benden sonraki arkadaşlarıma devredene kadar da devam edecek. Ee, bizler her zaman kulübümüze bağlı hareket ettik. Her zaman federasyonumuza bağlı olarak hareket ettik. Ee, kulübümüzün istediği her şeyi yerine getirmeye çalıştık. En önemli icraatımdan başkanıyım Sayın Başkanım. Galatasaray'a yüzme okulunu kazandırmaya çalışıyoruz. İnşallah Galatasaray Yüzme Okulu'nu da kazandıracağız başkanım sizlerin sayesinde. Artvin'e böyle bir imkanımız da olur diye düşünüyorum. En güzel akrabalık Galatasaray'dır diyor.
Tabii ki biz de bir Galatasaray ailesi olarak Galatasaraylı olmaya, çevremize ve özendirmeye, genç arkadaşlarımızı daha çok katılımcı yapmaya özen gösteriyoruz. Buna çalışıyoruz. İnşallah bu tabii ki şampiyonluklarda tabii ki seyirci taraftarımız alttan daha fazla heyecan duyarak geliyor. Fakat biz bunu bir kalite unsuru olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Galatasaray taraftarı başka bir taraftar. Gerçekten söylüyorum. Diğer taraftarlara da tabii ki diyeceğimiz e, bir şey yok. Onlar da e, kendileri takımını adına iyi taraftar olmaya çalışıyorlar. Fakat Galatasaray taraftarı e, sadece bir e, sevgiden öte değildir. Sadece bir takımı tutmaktan ibaret değildir Galatasaraylı olmak. Galatasaraylı olmak aynı zamanda bir kişiliktir, bir duruştur. Galatasaraylı olmak bir dürüstlük abidesidir aynı zamanda, onurdur. Dolayısıyla biz bunu her zaman kendi ailemizde, çevremizde ve toplumda bunu devamlı taşıyacağız. Bu onurla büyüyeceğiz diye diyorum.
Açü Tıbbi Aromatik Bitkiler Uygulama Araştırma Merkezi Müdürü Mehmet Demiralay, amaçlarının bölgesel kalkınma olduğunu söyleyerek Beşpare Ekoköy projesinin katma değerinin yüksek olduğu orijinal ürünlerin üretilmesinin daha faydalı olacağını vurguladı.
Evet, bugün şimdi Artvin Kadın Girişimciler Turizm Geliştirme ve İşletme Kooperatif olarak atölyenizi, yani laboratuvarınızı ziyaret ettik. Biz de mini olarak destilasyon ünitesi aldık. Projemiz geçti. Onun kurulumunu yapacağız.
Çok güzel.
Halka inme anlamında tabanda köylülerimize beş pare e, köyler içerisinde Artvin Çoruh Üniversitesi'nin Seyitler Yerleşkesi. Ne önerirsiniz? Ne yapmamız lazım? Nereden başlamamız lazım? Yani bilimsel olarak bize yol rota çizmenizi istiyorum.
Şöyle, biz merkez olarak zaten e, kuruluş amacımız, ondan sonra e, her türlü motivasyon amacımız bölgesel kalkınma. Yani bölge halkındaki, bölge halkının e, girişimci bir halk olması, ürün çıkartır bir hale gelmesi ve yerel ölçekte kendi kendini kalkındırabilir hale gelmesi. Bizim e, en büyük motivasyonumuz bu. Bu amaçla bu e, kalkınma yolunda verilen her türlü projeye e, büyük bir sevgiyle, saygıyla, hevesle destek sunuyoruz. E, bizim burada en başta önereceğimiz destek çok iyi plan ve programlama. Yani bilgi sahibi olarak sürece başlanırsa e, süreç esnasında ortaya çıkacak problemlerle, ki muhakkak çıkacaktır, e, çok daha kolay baş edilebilir ve çok daha kolay bunlara çözüm bulunabilir.
Ama yanı başımızda bir üniversitenin olması bizim için bir artı. Özellikle kadın girişimciler, yani kırsalda yaşayan, kırsal kalkınmayı, yani ekmek kapısı olabilecek ne gibi ürünler var mesela bu civarda Beşpare'de?
Evet. Ekoturizm açısından e, her şeyden önce e, kolay ürüne dönüştürülebilir ve katma değer potansiyeli olan bitkiler genelde kozmetik e, sektöründe ortaya çıkar.
Evet.
Bölgeyi ziyaret eden e, insanların, yani gerek yerli olsun gerek yabancı turistlerin e, en fazla ilgi duyduğu otantik ürünler dediğimiz butik ürünlerdir. Ve genelde bu tür e, ziyaret çerçevesinde e, bölge halkına e, gelen turistler e, yanlarında giderken muhakkak oradan bir hatıra götürmek isterler.
Evet.
Bu hatırayı da bölge halkı üreterek, butik ürünler şeklinde üreterek e, ve başka yerde rastlanılması zor ürünler ortaya çıkartarak e, katma değeri yüksek, e, yük de hafif, pahada ağır ürünler ortaya çıkarmak ve her şeyden önce orijinlik dediğimiz, yani orijinallik, bölgeye has olma durumu.
Katma değerli ürünler. Evet. Evet.
Yani bu bölgenin e, yerel kaynaklarıyla, sürdürülebilir kaynaklarıyla üretilmiş ürünler bölgeye has olarak kabul edilir ve başka yerde bulunma ihtimali düşüktür. Bu nedenle buraya ziyarete gelmiş bir insanın buradan bunları hatıra olarak götürme e, olasılığı tabii ki daha yüksektir.
Arhavi Belediyesi'nin iki personeli belediye hesaplarında yapılan yolsuzluklar nedeniyle açığa alınmasının ardından Yeniden Refah Partisi İlçe Başkanı Muhammed Uzuner yolsuzlukların önceden beri konuşulduğunu söyledi.
C H P Belediyesi, Arhavi Belediyesi'ni aldığından beri, almadan önceden beri konuşulan mesele. Yani şu andaki mevcuttaki başkan Vasfi Kurdoğlu belediyeyi almadan önce şunu söyledi. Dedi ki biz dedi belediye aldığımızda burada yolsuzluklar olduğunu düşünüyoruz. Bu yolsuzlukların üzerine gideceğiz. Bu yolsuzlukları ortaya çıkaracağız. Burada işte tabii konuşulanlar var. Voleybol takımı, yapılan ihaleler, işte bu selden önceki dönemde heyelanlardan dolayı buraya ciddi paralar geldi. Bu paralar nereye gittiğiyle ilgili kafada soru işaretleri vardı. Vasfi Kurdoğlu da dedi ki biz dedi bunları çözeceğiz. Bunları ben biliyorum. Bunların hepsini yargısal anlamda e, şikayetlerini yapacağım, faturaları inceleyeceğim, bütün geçmişi kurcalayacağım dedi. Bu insanlar ona güvenip de oy verdi, tamam mı? Ama üç yılını dolduran bir belediye, çalışmalar anlamında hiçbir şey yok ortada. Bu yapılan yolsuzluklarla ilgili konuştuğu şeylerle de ilgili ortada hiçbir şey yok. Biz şunu düşündük o zaman. Vasfi Kurdoğlu buna hakim. Neden? Kardeşi belediye başkan yardımcısıydı o dönemde AK Parti'de. Onunla birlikte istişare ettiler. Bu işlere hakim oldu. Konuları biliyor. Kim ne yaptı biliyor. Üstüne gidecek ve bu işleri çözecek diye düşündük. Bunun haricinde de birçok Arhavi ile ilgili projem var diye geldi. İşte çay projesi, o, yani bir sürü proje. O projelerin hiçbiri de ortada yok. Kazançları belli değil. İşte belediye gelen paralar, işte şeffaflık, şeffaflık dediler burada. Bir açıklama yaptılar. Sadece buradaki borçları söylediler. İşte ödedikleri şeyleri söylediler. Yaptıkları işi anlattılar. Ama bu belediye giren paralar, işte emlaktan gelen para, işte ondan sonra bu yaptıkları belediyede işte ruhsat için alınan paralar, diğer işte devlet tarafından gönderilen paralar, su paraları vesaire belediyenin kaynaklarıyla ilgili gelen paralarla ilgili hiçbir konuşma yapılmadı o gün. Gelirler söylenmedi. Bize giderler söylendi, yapılanlar söyledi. Biz gelirle gideri kıyaslayamadık orada. Böyle durumlar var. Ben şeffafım diyor başkan. Evet, biz ne bilgi istesek bize veriyorlar, geliyorlar, konuşuyorlar. O konuda gerçekten kendisini tebrik ediyorum. Seviyorum da, iyi de bir insan. E, ama yönetim konusunda ben e, iki dönem daha yapmış bir insan olduğu için bu dönemini çok zayıf geçirdiğini düşünüyorum. Belki ekibi kötüdür. Ki kötü. Çünkü bugün e, kendi ekibindeki insanlar muhasebe müdürüyle fen işleri müdürünü görevden aldı. Yolsuzluk iddiasıyla savcı suç duyurusunda bulundu. Bununla ilgili konuşulanlar var. Rakam vermiyorum e, ama ciddi rakamlar konuşuluyor. Hala da yakıştıramıyorum. Böyle bir şey yapmalarını açıkçası hazmedemiyorum. Çünkü tüyü bitmemiş yetimin hakkı var burada.
Artvin'in Yusufeli ilçesinde gerçekleştirilen düğünde gelin çocukluk hayalini gerçekleştirerek at üzerinde şehir turu attı.
Günleri güzel gecenin güzelliğinde olsun diyorum. Bir ömür boyu saadetler diliyorum. Ve diyorum ki birbirinizin ayağına basın ama damarına basmayın. Ona göre. Tamam mı? Bir ömür boyu mutlu olun.
Ee, geçmişteki insanlarımıza der, e, gelin ata binmiş ya nasip demiş. E, ben de küçüklükten beri e, ata binmek, atla birlikte e, düğün yerime gitmek istemiştim. Bütün esnafı tanıyorum. E, on yıldır burada esnaf, yani çalışıyorum. iki yıldır esnaflık yapıyorum. Herkesi selamlamak istedim. Atla güzel bir şekilde, yakışır bir şekilde buraya gelmek istedim. E, bu mutlu anımı herkesle paylaşmak istedim. Gelen herkesten Allah razı olsun. Çok mutlu oldum. Çok güzel bir gündü. Bugünüme, e, bugünüme eşlik eden herkese teşekkür ederim.
Kendisi her şeyin en güzelini hak ediyor. O şekilde olmasını istedi. Biz de elimizden geldiğince ona yardımcı olduk. Gerçekten her şeyin en güzelini hak eden bir insan. Elimizden geldiğince de bir ömür boyunca bu hak ettiği şeyleri ona yaşatmaya devam edeceğim.
Herkes el salladı. Tanıdığım eşimi, dostumu, herkesi görmek, o mutluluğumu paylaştığımı görmek beni çok mutlu etti. Yukarıdan e, el sallayanlar, şeker atanlar e, ve onların mutluluğunu görmek, kameraya çektiklerini görmek, e, fotoğraf çektiklerini görmek çok mutluluk vericiydi. Allah'ım herkese bu mutluluğu nasip etsin. Bütün eksiklerimizle bugünümüzü bitirdik. Atla birlikte tekrar evime gideceğim. Bugün atlı bir gün olacak inşallah. <laughs> Benim çocukluk hayalim ata binmekti. E, eşim buna çok destek oldu. Ona teşekkür ederim. E, bayağı at aradık. At bulmak zor oldu ama bu mutlu günümde eşim yardımcı oldu e, ve at bulduk. Teşekkür ederim.
Artvin Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından organize edilen Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesi kapsamında Ardanuç İlçe Müdürlüğü Portatif Yüzme Havuzu'nda Ardanuç Rehabilitasyon Merkezi'nden gelen özel gereksinimli vatandaşları ağırladı.
Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğümüzle yüzme havuzumuzda bugün de rehabilitasyon merkezindeki özel gereksinimli vatandaşlarımızı misafir ediyoruz. Onlarla yüzme etkinliği yapıyoruz. Onların yüzündeki mutluluk ziyadesiyle bizleri de çok mutlu ediyor. Yeter ki diyoruz engel kalplerde olmasın, işte engelsiz bir yaşam.
Benim adım Murat. Yüzmeye geldik. Rehabilitasyon merkezinden geldik. Eğlenmeye geldik, yüzmeye geldik.
Merkezinden Ahmet, yüzmeye geldiğim için çok mutluyum. Her hafta yüzmeye geliyoruz. Cuma'dan Cuma'ya teşekkürler.
Benim adım Kadir, Rehabilitasyon Merkezi'nden geliyorum. Yüzmeyi çok seviyorum. Burada yüzmeye şans verdikleri için çok teşekkür ederim.
Rehabilitasyon merkezinde kalıyorum. Buraya geldiğim için çok mutluyum.
Buraya geldiğim için çok mutluyum.
Onun için arkadaşlarla geldik, mutlu olduk. Havuzda yüzmeye çok merak etmiştim. Esin Hoca'nın sayesinde yüzüyorum. Bir de Emre Hoca'ya çok teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, haberlerimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki haberlerde görüşmek dileğiyle. Esenlikle kalın.